Akıl sağlığını muhafaza edebilen bir tane devlet büyüğü kaldıysa şayet, tek bir tane, tek bir tane vali olur, kaymakam olur, savcı olur, emniyet amiri olur, vatansever bir insan olur, bir tane tek. Tek bir tane akıl sağlığını muhafaza edebilen bir kişi kaldıysa şayet, direkt Cenab-ı Allah'ın emriyle hakikati ortaya çıkarır, bu ülkenin ve dünyanın gidişatını değiştirir. Bu şaka değil, oyun değil. Bir insan bu kadar feryat edip 2000 tane videoyu yükledim, bütün imkansızlıklar içerisinde o beni azarlıyor, o beni azarlıyor, durmadan yüklüyorum. Olur ki bize bir şey olursa size bir şey olmasın. Şayet tek bir tane akıl sağlığı yerinde bir tane devlet büyüğümüz varsa şayet, tek bir tane. Kendisi için, sevdikleri için, dünyası için, ahireti için hemen araştırır ve söylenenlerin bütünü somut delilleriyle doğru olduğu ortaya çıkar. Anlatayım tekrar yeniden aynı konu, merkez. 1993'te bu ülkede bir güneş doğacaktı. Ahir zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerinde diyen bütün alimler, şeyhler bütünü söylüyor. Ama hakikati öldürseniz söylemezler. Hakikat bu güneşin doğumuna vesile olacak, bunların da iğrenç yüzü ortaya çıkacak. O yüzden akıl sağlığını muhafaza edebilen tek bir tane devlet büyüğümüze ihtiyacımız var. Bu ülkenin ve dünyanın kaderini değiştirebilmek için. 1993'te Siirt Tilo'da bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası olan kişi dümbük değil, pezevenk değil, hırsız değil, yalancı değil, dolandırıcı değil, vatan haini değil, din düşmanı değil, bir hak kazanmış bir insan. Bu hak nasıl kazanıldı? Bu hak, anlatayım size. 1993'te dünya genelinde bitmesi gereken bir zulüm vardı. Dünya genelinde ve büyük bir seferberlik ve herkese bir cephesi vardı. Bize de dünyanın en zor cephesi nasip oldu. Siirt Tilo ve inzivaya girdik. İyi dinleyin ve araştırın. Dinimizin emrini yerine getirin. O zaman hak ve hakikati görebilirsiniz. Araştırın. İnzivada zorlandım. Zorlandığımda bir yandan dünyanın ateşi geliyor. Dünyanın ateşi, bir yandan rahmet kesiliyor. Ve o esnada zorlanıyorum, can dayanmıyor. Ve o esnada manevi bir krediye ihtiyacımız var. Yani bazen konuşurken para diyoruz ya, bir dünyalık bir de ahiretlik. Ahiretlik para da yok yok. O da Allah rızası için hizmet yapıldığında kazanılıyor. Ve o esnada dara düştüm. Sultan Memduh Camisi'ne gittim. Orada ilim meclisinde dünyayı kurtaran Mehdiler, kutuplar, alimler, şeyhler. Bir baktım ki bunlar şeytana secde etmiş yaratıklar. Ve bir kenarda baktım acizane halini hakka arz eden bir kişi gördüm. Bir baktım Peygamber Efendimiz Aleyhisselam varislerinden. En dar zamanda can canı tanır.
O esnada kendisine döndüm. Seyda yap duanı, dayanacak gücüm kalmadı, rahmet kesildi. Yani o dua bahane, manevi zenginliğini kullanacak. Dedi ki dedi hayran dedi ben acizim, günahkarım, ben fakirim dedi. Seyda dedim dost dostu öyle deyince Seyda tekrar döndü dedi ki ne dedi ben acizim, günahkarım. Seyda bırak dedim, can yanıyor. Ve o mübarek olduğunu söyleyenler garip garip bize bakıyordu. Çünkü ilk defa birbirimizi görüyoruz. Düşünün ilk defa. Dedi ki dedi hayran dedi dost dostu düşmana teslim eder mi? Dost dostu düşmana teslim eder mi dediği şahıslar bu akıl hastaları ve cehennem deresine Sıdıka Tamer'i gönderen ve AK Parti'yi bir hilleyle çıkış yaptıran rahmetli Necmettin Erbakan'ı harcayan kitle. Dedi dost dostu düşmana teslim eder mi? Düşünün. Araştırın, bunların hepsi doğru olduğu ortaya çıkacak. Seyda dedim dost dostu darda bırakırsa ilahi huzurda hesabını veremez deyince abasını bir attı. Ve o esnada Rabbi yensir ve le tuhansir seyil aleyna bi fatike ya müessir dedi. Mübareğin sesiyle birlikte sanki kainat yankılandı. Hepsinin dizlerinin bağı çözüldü, rahmet geldi ve inzivaya yeniden çekildik. Devam ettik. Ve 94'lerde ise 93'leri tekrar anlatayım. İnzivadayken Cenab-ı Allah'ın emriyle inziva bittiğinde kefaret, yani bu toplum cemiyet ölüme doğru gidiyor. Yani soruyorlar sana, kefilim diyorsun ve kefilliğe ispaten Mele Beşir'in ana karnında 9 aylık çocuğu ölüyor. Hanımı diyor Beşir, Beşir diyor çocuk öldü, karnım buza kesti diyor ve hastaneye koşuyorlar. Ve inzivam bitmeye çok yakın bir esnada Sultan Memduh Camisi'nin medresesinin, camisinin takviminde Diyanet takvimi vardı o gün. Konuşamıyordum. Yaprağın üzerine ana karnındaki çocuğun geldiği 12, 15 saniyesine varıncaya kadar yazıp ismini Züleyha olarak kattık ve geri döndük. Anlamı biz bütün Türk milletine ve insanlığa kefiliz, geri dönüş yapacaklar. Yani hakka geri dönüş yapacaklar, bidatları, nifakları bırakacaklar diye. Ve Mele Beşir hastaneye gidiyor, hanımı ayağını hastanede ayaklarını atıyor. Çocuk tekrar tekme vuruyor ve sıcaklığı hissediyor. Anneler bilirler kendi karnındaki çocuğun ölü veya sağ olduğunu. O esnada Mele Beşir diyor, çocuğa tekrar yeniden can geldi ve Mele Beşir geliyor. Orada müezzinlik yapan bir kişiydi. Rahmaniydi ama gücü yetmiyordu şerre. Bir bakıyor, takvimi yırtıyor ve eve gidiyor. Hanım diyor, hastanede can geldiği Dakika, saniye çocuğun ana karnında tekme attığı dakika, saniye bu mu diyor. Evet bu diyor. Subhanallah diyor. Bu çok büyük bir keramettir diyor ana karnında. Ve arkasına Cenab-ı Allah'ın emriyle diyor bak bizim bir kız çocuğumuz olacak diyor. Ve ismi kesinlikle Züleyha olacak diyor. Kesinlikle Züleyha olacak diyor. Ve bu durumda işte doğuda örf ve adetler, bidat ve nifaklardan gelen Şeyh Bedrettin Aydın diyor ki ne diyor? Melebeşir diyor. Senin kız çocuğun olursa ismi bu, erkek çocuğu olursa ismi bu deyince Melebeşir diyor ki ne diyor? Bizim çocuğa isim katıldı diyor. Kim diyor? O inzivadaki genç kattı diyor. Ya o diyor biz diyor neslimiz sultanlardan, gavuslardan geliyor diyor. Sen bizim dediğimizi yapmayacaksın da bir ne olduğu belli olmayan deli bir gencin dediğini mi yapacaksın? Bakın herkesin şeytanın görevi ne? İnsanların niyetini bozmak. Niyeti bozulan bir insan şeytanın yapamayacağını yapıyor ve Melebeşir niyetini bozmuyor takvasından dolayı. Seyda diyor tamam diyor. Kesin ismini kat, sizin dediğiniz olsun. Ya nasıl olur diyor. Ya diyor yan kızsa kız ismi kat, erkek çocuğuysa erkek çocuğu. Bize kötülediğiniz insan, halbuki tanıyorlar kim olduğumu, ismini Züleyha diye katmış diyor. Kesin ismi Züleyha. Ana karnında. O günün teknolojisinde ultrasyon şudur budur hiçbir şey yok. 93'lerde susuyor. Susuyor. Çocuk 15 gün sonra dünyaya gelince kız çocuğu olarak geliyor ve Züleyha ismi katılıyor. Ve bütün alimler toplanıyor ve ahir zamanda beklenen genç budur diyor. Ve buna benzer kerametler arka arkaya. Yani Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. Övgü budalası falan değilim. Araştırıp somut delillerle ortaya çıkarıp ne gibi bir tehlikeyle yüz yüze olduğunuzu anlayabilmeniz için. Ve o esnada Siirt müftülüğünde Mele Fikri, onun da aynı şekilde önceden ismi katıldı çocuğunun, olmuyordu. Aynı. Yani ona benzer konular anlatsam çok uzun sürer. Bunu bütün dünya alem biliyor ve arkasına 94'lerde Zemzem-el Hasya Gezer Çayı'nın yanında inzivaya gitmek zorundaydım. Çünkü Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin evlatlarını kullanacaklardı. Beyinlerini yıkayıp bu ülkenin bel kemiğini kıracaklardı. Üstad Bediüzzaman Hazretleri geride mektubat bırakmıştı manevi olarak. Zemzem-el Hasya'ya gittiğimde oradaki Tillo'dakiler ya dedi biz Tillo'dan dışarıya çıkmaya korkuyoruz. Bir taraftan PKK, bir taraftan askeriye resmen savaşıyorlar. Bu da dağın eteğine gitmiş. Biz Tillo'dan çıkmaya korkuyoruz dediklerinde ya bu çocuğu Cenab-ı Allah koruyor diyor. Bu çocuğu Cenab-ı Allah koruyor. Bizi kim koruyacak diyor. Der gideriz yani.
Düşünün, bak herkes her şeyi bilerek yapıyor. Ve oradayken bu sefer talebelerine diyor, gidin diyor. O diyor ne gördü, ne anlattı, ne konuştu bize bildirin. Yani 15 Temmuz olayların darbesini önceden biliyorlardı. Çünkü niye? Hakikati önceden Nur Cemiyası bizden haberdar olsaydı 15 Temmuz diye bir şey olmayacaktı. Beyinleri yıkanan bu vatanın evlatları ölümüne bu vatana sahip çıkacaklardı. Biraz daha açacağım konuyu. Çünkü 2000 video hemen hemen aynı şeyleri anlatıyor ama bir tanesini yakalayan bir devlet büyüğü doymaz bu 2000 videoyu. Belki ölene kadar hepsini dinler. Çünkü hepsiyle ilgili somut deliller var. Ve arkasına yanıma gönderdikleri medrese talebeleri çoğunluğu böyle cesaretli olan, dağlarda çobanlık yapmış, şöyle böyle, yani hiçbir şeyden korkmayan kişileri yanıma gönderiyorlardı. Ve o gün olağan dışı olaylar, fizik kanunların ötesinde olaylar olunca kendilerini tüloya atıyor ve şuursuz bir şekilde anlatıyorlardı olayları. Ve Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin evlatlarının kullanıp bu ülkenin bel kemiğini kıracak olan Fethullah Gülen'di. Ve biliyorlardı. Ve her neyse arkasına Şeyh Müşerref Hazretleri, o da dört arkadaş dost dostu düşmana teslim eder mi diye mübarek Sultan Memduh Medresesi'nin damında sohbet ediyorduk. Mübarek o günden bugünler için ağlayan, Peygamber Aleyhisselam ümmeti için tedirgin olan, hiç kimseye güvenemeyen can canı en dar zamanda tanır dediğim sohbet ederken Şeyh Bedrettin Aydın geldi ve o esnada biz sustuk. Susunca kendisi dedi ya rahmet maneviyatın yüksek makamında meleklerin sema yaptığı bir sohbette biz niye nasiplenmeyelim dediğine ben dayanamadım. Defol git dedim. Kimin nasibi neyse Cenab-ı Allah onu veriyor dedim. Şüphen mi var dedim. Yani siz şeytani gruptan biz rahmet geliyor. Biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı seviyoruz. Cenab-ı Allah'ı seviyoruz. Bunları seven insanlığı sever, insanlık için hizmet eder. Düşünün 94'lerden bugünlere tedirgin olan büyük bir Allah dostu aynı medresede okumuşlar. Bir taraf şeytani, bir taraf rahmani. Bu karanlığın içinde siz ölümüne münafık ve kafirlere destek veriyorsunuz. Rahmani olan insanları da size katlettiriyorlar gizledikleri hakikatte. Ve arkasına büyük bir savaş başladı. Hakikat gizlendi. 94'lere dikkat edin. Muhsin Yazıcıoğlu ve çoğu büyük vatansever kişilerin katliamının tek bir nedeni vardı. 1993'te gizlenen sırdan dolayıydı. Çünkü bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynanmıştı. Muhsin Yazıcıoğlu mecliste Şeyh Ahmet Aydın, bak 100 yerde söyledim, 200 yerde de söylerim.
Diyor ki ne? Siirt Tido'da çıkan genç, kendisi Tidolu, inkar edemezler ki. Çok çetin çıktı diyor. Devletini, milletini, vatanını satmıyor adama ne teklif edilirse. Ya aklı olan Rabbinden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan vazgeçip mürted olur mu ya? Aklı olan olur mu? Yok. Bakın burada. Bu afişler burada hazır kıta bekliyor. Vatansever birileri şey yaptığında bu halkı bütünleştirecek, son darbeyi durduracak. Ve o esnada bunun yerine diyor Fethullah Gülen'i gösterelim. Düşünün 94'lerde Üstad Bediüzzaman Hazretleri kendi evlatlarını kullanıp bu ülkenin bel kemiğini kıracağını mübarek biliyor ve manevi bir mektubat. Çünkü Nur cemiyasının içerisinde hainler vardı, münafıklar vardı, kafirler vardı. İyi niyetli olan insanlar da karanlığın içinde onları besliyor, ne olup bittiğini bilmiyorlardı. Ve bunun üzerine Fethullah Gülen bakın diyor. Şayet bu gençten diyor Nur cemiyası halk haberdar olursa benim Nur cemiyasının halkın desteğini alıp başa gelemezsiniz ve amacınıza ulaşamazsınız. Bu kelime neyi anlatıyor? Bütün Türk milleti ve dünyanın kandırıldığını anlatıyor. Bütün Türk milleti ve bütün dünyayla oyun oynandığını anlatıyor. Fethullah Gülen devam ediyor. Ve bunlar haberdar olduğunda hem başa gelemezsiniz, destek alamazsınız, hem de dünyanın her yerinden gelirler diyor. Dünyanın her yerinden gelirler 94. Bu ülkeye maddi manevi destek verir. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olur. Ve dünya yönetimi bu ülkenin elinde olur. Hepimizi tek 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 tespit eder, idam ederler. Yani bu ülkede doğacak olan güneşi dış güçler biliyor ve bu bütünlüğü engelleyebilmek için 1993'teki gizledikleri sırla bütün bu halkı aslından, özünden uzaklaştırıp şuculuk buculuk adı altında birbirlerine katlettirdiler. Hakkınızı helal edin demiyorum. Çünkü o giden baba yiğitler 100 tane ülkenin ahına karşılık hakkını helal edecek hakkınız kalmadı. Bu kadar beleşçi olmasaydınız. Bir sır 29 yıl gizlenir mi? Ve arkasına 2008. Bunların 1993'te gizlediği sırrı Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın. Sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye Hatay'ın Erzin ılıcalarında bunların gizlediği sırrı aşikar ediyor. Bu zamansız olarak hayat taşıyan kablo kopuk. Bununla ilgili bütün somut deliller var. Sağlık Bakanlığı, Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı ve bir tane vatansever kardeşim bununla ilgili bu Sıdıka Tamer.
2004'te FETÖ'cülerle yani pusuyu alırken bunu kullandılar ve bunun ölümüyle ilgili gizlenen sır ve tehdit zoruyla verilen otopsi raporu ve Diyarbakır'da cesedini gizliden değiştiren kimlerdi? Devletin üst düzeyi, PKK'nın üst düzeyi. Ya sen diyeceğim ne oluyor bu ülkede? Valla ne olduğunu bilmiyorum da Cenab-ı Allah sonunda hepinizi kökten yok edecek, yanında harekete geçeceksiniz. Ve arkasına bunlarla ilgili bütün UYAP'a kayıtlı belgeler, öyle siz bakmayın yazdıkları senaryolara kendilerinin inandığına ve tarihten silerim diyor. Bunlar da rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu araştırmalarını bitirmiş. Son mitinginde bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle nasıl oyun oynandığını tespit etmiş ve son mitingine gidecektir. Ne yazık ki rahmetliyi de satan çevresindeki ucuz insanlar. Nasıl? Ya bu gelirse bu ölümüne bu devlete sahiplenir, bizim de eftiklenmemize izin vermez. Bunun yerine başka birini getiririz gibisine onun katliamına bu hainlerle işbirliği yapan Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava arkadaşları oldu. Yoksa onu katledemezlerdi. Ve o gün o işkencelerle öldürülünce, şehit edilince dediler ki ne? Mustafa şu an Adana'da mescidinde ciğerleri patlamış. Aksi takdirde onu işkencelerle öldürmenize izin vermezdi. Saldırın. Aynı anda Adana bölgesinde saldırıyorlar. Öldüremeyince hazır kıta bekleyen devletin kurumundakiler hemen örtbas ediyorlar. Yıllardan beri bak bu Alanya'daki yeri de yağmaladılar. Bizi öldürmek istediler. Bayraklar çok kar ettiklerini zannediyorlar. Savcılık mavcılık örtbas ediyor. Cenab-ı Allah sizin dumanınızı atacak. Tarihe karışacaksınız, haberiniz bile yok. Yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yapın. 100 tane ülkenin ahını alın, sonra rahmeti bekleyin. Ve arkasına saldırdılar. Adana bölgesinde bütün hastaneler tutulmuş, Nevşehir'e gizliden serum vurulduğum kayıtlar. Bunlar Adana Adliyesi'nde yok edildi diye rahat rahat cirit atıyorlar ve bu o kadar insanın ahından dolayı Cenab-ı Allah sizin bütününüzün aklını almış yani. Akıl sağlığınız alınmış. Araştırırsanız yerine gelir ve o esnada da Muhsin Yazıcıoğlu şehit ettikten sonra, gece gündüz bize saldırdıktan sonra biz slide hazırladım. Daha doğrusu 5-6 tane bilgi dosyası, bir dosya binlerce tarikatçılara gönderdim, devlet büyüklerine gönderdim, cemaata gönderdim, olayı bilenlere ve ne yazık ki bu bilgiler hep alınıp alınıp arşivlendi. Bu bilgilerde ne? Zamansız olarak Deccal'ı dünyaya getirip kıyameti koparmaya çalışacaksın. O gün devlet büyükleri, din adamları, bilim adamları biz şayet şehit olursak bizden sonra Bu kafir ve münafık kitlesini ortaya çıkarın. Bizle birlikte yüz binlerce şehidimizin ahını alın. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkın diyerekten. Bu slayt 2009'da hazırlandı. Devletin bütün birimlerine girdi ve arşivlere alındı, gizlendi. Ve Muhsin Yazıcıoğlu 15 Temmuz olaylarını durduracak. O şehit olmuştu. Geride ben kalmıştım. Aynı vahşi yaratıklar gibi gece gündüz saldırıyor. Bir türlü öldüremiyor. 4 tane hayali dosyayla devre dışı bıraktılar. Yanlış duymadınız. Devre dışı bıraktılar. 15 Temmuz olayları organizasyonunu yapabilmek için. Yani bu ülkenin bel kemiğini kırabilmek için. Ve HSK'ya kadar gittim. Baktım bu kayıtlar orada. Dedim siz niye harekete geçmiyorsunuz? Yargı bağımsızdır, biz karışamayız. Yani örgüt PKK'ya, FETÖ'cülere 4 tane hayali dosya hazır. Hayatta unutmayın, devletin birimleri kullanılıyorsa mutlaka üst düzeylerde parmağı yoksa kimse kullanmaya, hiçbir örgüt mensubu kullanmaya cesaret edemez devletin birimleri. Çünkü devlet millet demek, millet devlet demek. Çünkü bir olaya devletin birimlerini kullanıp o halkın bütününü kullandınız demek. Ve o halkın bütününün yokluğu demek. Ve bu CD'yi bakın. Buna sadece bakıp da inceleyen bir devlet büyüğü bununla ilgili iki tane kayıt verdiğimde bu kayıtlar zamansız, yani bu ülkede hakikat ortaya çıkmazsa, dış güçlerin eline geçerse bu ülkeyi tarihten silerler. Amaç yani siz de Facebook'ta, YouTube'da bunu görebilirsiniz. Olayların bütününü anlatıyor. Bakın bu adam bir türlü öldürülemiyor. Ancak inançlı vatansever kişiler bunun katliamını yapabilir. 4 tane hayali dosya. 4 tane hayali dosyanın da olaylarla hiçbir ilgi alakası olmadığına dair, olayların dosya başka yerde olduğuna dair UYAP'a bağlı sabah 4.30 sularında polis ekiplerinin yapmış olduğu bir baskın sonucu bir olumsuzluk ortaya çıkarılıyor ve bu olumsuzluk gelen parayla birlikte 4 tane hayali dosyanın içerisine katılıyor. Yani başka zanlı. Hatta Adana Adliyesi'nde nöbetçi mahkemeye çıkarılmıştık. Gece saat 11 sularında çok büyük bir operasyon yapıldı. Adana'daki evimi, iş yerimi, Hatay'daki evi, iş yerine bastılar ve bunlar bu manevi emanetlerin peşindelerdi.
Adana Emniyetinde 7 gün tuttular. Bu emanetleri getir, elini kolunu sallayarak çek git, yoksa seni o kadar rezil rüsvan gösterip cezaevinde işkenceyle öldüreceksiniz diyor. O dönemde FETÖ'cüler toplandı bir kısmı, bir kısmını da toplayamadılar. Düşünün, Türk milletine Cenab-ı Allah'ın verdiği şerefi çalacaklar. Bu şerefsiz oğlu şerefsizler. Siz destek verdiniz devlet, millet olarak. Bu hazırlandı ve bu kayıtların hepsi ne yazık ki 29 yıl boyunca. Şimdi Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim dediği hadisenin temelinde ne var? Şimdi kafirler, münafıklar Allah yolunda hizmet edenlerin yolunu keserler. Rahmet kesilsin, insanlık yok olsun diye. Bak Fethullah Gülen diyor ya, dünyanın her yerinden gelip bizi idam ederler. Hizmetler, hakikat ortaya çıkar. Hizmetler kesilmezse. Müslümanlara da Cenab-ı Allah'ın kesin emri. Allah yolunda özgürlük savaşçılarım var. Bunlar makama, mevkiye bakmazlar. Ölüm bile bunlara vız gelir. O gün kafir ve münafıklar yolunu kestiğinde ölümüne destek verin diye Cenab-ı Allah'ın emri. Tam 29 yıl boyunca nerede bir çember içerisine alındığımızda bu kafirler, münafıklar devletimizi, milletimizi, vatanımızı satıp dinimizden, imanımızdan vazgeçebilmek için dünyayı teklif ediyorlar, tenezzül etmiyorsun. Neyi terk edersen ona satılıyorsun çok ucuza, 3 kuruşa. Ve hakkını savunduğumuz insanlar bizi çok ucuza sattılar. Yıllarca. Çok mu kâr ettiler? Onlar dünyanın vebalini aldılar bu insanlarla işbirliği yaparak hepsi yarın feci bir şekilde can vermeye başlayacak. Aklı olan, ebedi olanı verip fani olanı alır mı? Hepiniz fanileştiniz bugün için. En son Alanya'da düşünün. Bu savaş ve cenk somut delilleri toparladığında bir devlet büyüğü, Allah senden razı olsun, bu kayıtlar elimize geçti. Ben güvenilir bir savcı da bulurum. Emniyette de askeriyede 4-5 kişi biz dünyaya bedeli, sen korkma. Çünkü niye? İnançlı inansız somut delillere inanır. Bugün tek bir soru sorsa bu adam Siirt Tilo'da inzivada çıkan yer neresi? Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabalarının, hanımının akrabalarının. Bu adamın çıkışıyla birlikte FETÖ'cülerin, Süleymancıların, Hizbullahçıların niçin ölüm listesine aldınız? Hiçbir şey diyemezler. Çünkü niye? Hepsiyle ilgili somut deliller var. Ama sizi kullandılar, neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsunuz. Siz haklarınıza sahip çıkmayana kadar biz konuşamıyorduk. Ne yazık ki son seti yeri açtı. Bakın, bütün Türk milletine verilen mesaja bakın. Askeriye gelmiş beni <laughs> öldürmek istiyor. Elimde Türk bayrağı ve çok kâr ediyor. Bunlar gerçekten akıl hastası. Allah rızası için yapılan yerlere el vurulmaz. O ülkenin yokluğuna. Bakın, Olayı bildirene deli damgası vurmaya halka çok kâr ediyor. Bugün tarikat ve cemaatler vallahi de billahi de kendilerinden olmayanı yaşatmıyor. Yahudi sistemiyle dünyanın en büyük terör örgütü konumuna geldi. Bir tane kaymakam, vali, savcı, hakim bir araştırdığı zaman somut deliller ya bu ana karnında 7 ay, 7 aydan sonra ikiz. Kayseri Cumhuriyet Başsavcı ortalığı yıkmışım, biz ölüme giderken bile geride delil bırakıyoruz. Delil hazır ya, hazır hazır. Her şey hazır. Sadece haklarınıza sahip çıkacaksınız. Ve 7 aydan sonra ikiz. Bir ölüm otopsi raporu Sağlık Bakanlığı'na, biri Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığına. Bütün konuşmaları toplayacak, somut delilleri ortaya çıkaracak. Bu ülkeye vurulan son darbeyi durduracaksınız. Başka çare yok. 15 Temmuz'u durduramadık. Ama bugün durdurmak zorundasınız. Buradan öteye hepiniz yok olacaksınız. Çünkü son manevi set açık, hakikat ortaya çıkmayana kadar rahmet gelmeyecek. Bütün insanlık yok olmaya devam edecek. Rahmet melekleri hızlı bir şekilde çekilecek. Azap melekleri hızlı bir şekilde yeryüzüne dağılıp dünyanın dengesi hızlı bir şekilde yok olacak.